Ata Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Ortaokul 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı Etkinlik Sayfa Cevapları. Yeni eğitim döneminde siz değerli öğrencilerimiz ödevlerini kontrol etmek amacıyla, siz değerli öğrencilerimiz ödevlerini kontrol etmeleri amacıyla Forum Sayfa Cevapları değerli öğretmen ekibiyle birlikte 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa cevaplarını ele alacağız. Ortaokul eğitim yılı 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı cevapları, değerli öğretmen ekibimizle ders kitabı sayfa cevapları, ders kitabı videolu sayfa cevapları anlatımı, sayfalar, sosyal bilgiler test sorularıyla en iyi şekilde okulda başarılı olmanız amaçlanmaktadır. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı cevapları için site içerisinde arama yaparak veya aşağıda yer alan sayfa cevaplarını tıklamanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık burada kaldığınız sayfayı tıklayarak cevaplara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.